Hala hala devam ki, devam ki.
Katı da düştü mü bir de o kişi. Komutanım hemen şuradakiler askerler zaten.
Kim amo, kim amo?
Şurada nöbet kulübesi. Yaklaşık olarak yüz elli metre kaldı karakolun içine girmemize. Komutanım hemen şuradakiler askerler zaten. Şurada nöbet kulübesi. Yaklaşık olarak yüz elli metre kaldı.
Şu an gördüğünüz gibi hemen hemen yarım metreyi aşan bir karın içerisinde zorla ilerlemeye devam etmekteyiz. Önümüzdeki gördüğünüz bu nöbet kulesi. Şu ileride de gördüğünüz üste gelen e, ekipler bizim, bizim önümüze geldiler. Saygılar ediyorum.
Şu anda üstümüze çığ geldi. Makineyi kapattı.
Çiçek berfi yapısı piştama کنه و نمنش گیبه. یالا این اما نشین گیبه بیم بیشتر خوی بهمی. نشه در چمش.